Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Emekliler, memurlar ve kamu işçileri merakla bekliyor. Zam oranları belli olacak. Emekli, memur ve kamu işçileri değerli izleyicilerimiz toplu sözleşme zammının ne kadar olacağını merakla bekliyorlar. Memur ve emekli memurlar için süreç Ağustos ayında başlayacak. Memur sendikaları da zam teklifleri de sunarak kamuoyuna duyurdu. İşçi sendikaları daha önce tekliflerini sunmuş, hükümet de kendi önerisini duyurmuştu. İşçiler için son görüşme yapılıp nihai rakam bu hafta açıklanacak. Şimdi hem teklifleri hem de uzlaşı noktalarını yakından inceleyelim. Devrim gibi karar. Türkiye'nin devrim niteliğindeki kararlarından birisi de taşeronda çalışan işçilerin tamamını kamu kadrosuna almak olmuştu. Belediye şirketlerinde çalışanlar, belediyelerde devlet kurumlarında çalışanlar ise kamu kurumlarında kadrolu oldular. Böylece kamuda 4D dediğimiz işçi kadrosundaki çalışan sayısı 700 bini geçmiş oldu. Değerli izleyicilerimiz, taşerondan gelen işçilerle birlikte tüm kamu işçileri şimdi toplu sözleşme heyecanı yaşıyor. Bakanlıklar, üniversiteler, hastaneler, il özel idareleri, demiryolları, şeker fabrikaları ve elektrik üretim santrallerinin de aralarında olduğu tüm kamu kurum ve kuruluşlarındaki 700 binden fazla işçiyi ilgilendiren 2021 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolüyle ilgili 31 Mayıs'ta başlayan süreç devam ediyor. 2021-2022 dönemindeki zam oranları belli olacak ve işçilerin mali sosyal hakları belirlenecek. Bunun için ilk görüşme yapılmış ve işçi tarafı tekliflerini sunmuştu. İşçi tarafı Türk İş ve Hak İş tarafından temsil ediliyor. İşçi sendikaları ilk görüşmede en düşük brüt ücretin 4800 liraya yükseltilmesi, 2021-2022 döneminde ilk 6 ay %20, diğer 6 aylar için enflasyon artı %3 refah payı talebinde bulunmuştu. Bu teklif üzerine 8 Temmuz'da hükümet işçilere brüt ücreti 3577, 3750 lira arası olanlara 100 lira, brüt ücreti 3750, 4000 lira arası olanlara 60 lira, seyyanen zam ile yılın ilk 6 ay için %9, ikinci 6 ay için %5 artı enflasyon farkı teklif etti. Daha önceki yıllarda olduğu gibi süreç iki tarafın ilk tekliflerini vermesiyle başlıyor. Genelde bu teklifler arasında fark bulunuyor. Çünkü iş tarafı en yüksek noktayı, kamu tarafı da en alt seviyeyi belirliyor.
Sonraki aşamalarda kamu teklifini yukarı çekerken işçi tarafı da geriye doğru bir hamle yapıyor ve orta noktada buluşma sağlanıyor. Bu yılda ilk tarafın tekliflerini revize etmesiyle bir ortada noktada buluşacağını bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Peki zam oranı ne kadar olacak? Tekliflere baktığımızda aslında düğümü çözecek noktanın ilk 6 aylık teklif olduğunu söyleyebiliriz. Hükümet burada 6 aylık enflasyon olan %8,45 oranının biraz üzerine bir teklif vermiş oldu. İşçiler ise %20 oranını istiyor. Bu aradaki 11 puanlık farkın iki tarafında revizeleriyle kapanmasını bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Bu noktaya ilaveten düşük maaşlı olanlara seyyanen zam noktasında da fark bulunuyor. Buradaki revizelerle sonucun alınacağını bekliyoruz. Çünkü asıl fark ilk 6 aylık tekliflerde bulunuyor. Burada yapılacak bir anlaşma sözleşmenin uzlaşı ile biteceğini gösterecek. O yüzden asıl görüşmelerin ilk 6 aylık teklifler üzerinde olmasını bekliyoruz. İkinci 6 ay daha kolay çözülür. İkinci 6 aya baktığımızda değerli izleyicilerimiz, burada aslında benzer bir durum söz konusu olduğunu görüyoruz. İşçiler ikinci 6 ay için enflasyon oranında zam ve %3'lük bir refah payı, yani enflasyon üzerinde %3'lük bir artış istedi. Hükümet ise %5 ve oluşacak enflasyon kadar fark önerdi. Burada hükümetin teklifi de farkla birlikte enflasyon kadar çıkıyor değerli izleyicilerimiz. Dolayısıyla burada anlaşmazlık yaşayan kısım %3'lük refah payında olacak. Yapılacak değişikliklerle burada anlaşmanın daha kolay olacağını bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Burada görüşmelerin uzaması hem işçi tarafını hem de kamu tarafını mutlu etmeyecektir. Çünkü müzakerelerin yasal olarak 30 Temmuz tarihi itibariyle bitirilmesi gerekiyor. Şu anda bizim Ankara'dan aldığımız bilgilere göre iki tarafta da olumlu bir hava hakim. Bu hafta tüm işçi ve ailelerini memnun edecek bir uzlaşmanın çıkmasını bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Bu arada kamuda çalışan 4 milyona yakın memur ile 3 milyona yakın memur emeklisinin 2 yıllık sosyal ve mali haklarını belirleyecek toplu sözleşme görüşmeleri de Ağustos ayı ile birlikte başlayacak. Bu görüşmeler sonunda memurların ve memur emeklilerinin önümüzdeki 2 yıl için alacakları 4 ayrı zam oranı ve sosyal hakları belirlenmiş olacak. Memur Sen 6. dönem toplu sözleşme görüşmeleri kapsamında kamu görevlileri için 600 TL seyyanen zam, 2022 için %21, 23 için %17 zam talep etti. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, 5. dönem toplu sözleşmenin zararları görülmeli, 600 lira seyyanen zam kayıpları giderilmelidir dedi.
Burada ortaya çıkacak zam oranlarının özellikle emekliler açısından da önemi büyük. Çünkü buradan çıkacak zamlar SSK ve Bağkur emeklilerini de bir açıdan ilgilendirmiş olacak. Onlar enflasyon oranında zam alsalar da aradaki makasın açılması bir düzeltmeyi de beraberinde getirebilir. Önümüzdeki günlerde bu rakamlar üzerinden değerlendirmelere devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı ve ayrıca bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.